Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bilgisayarda bir BIOS ekranı ve Beeey! Cihazınız bir sorunla karşılaştı uyarısıyla bulunmanızı istemiyorsanız yapacağımız bir işlem var. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapmanız gereken bilgisayarımızı yeniden başlatıyor. Ve ardından rastgele herhangi bir BIOS'a giriyorum. Karşınıza bu şekilde bir mavi bir ekran gelecek arkadaşlar. Şimdi boot down ve hızlı boot seçeneği geliyor. Eğer AMD Megatrends 2012 boot'tan çıkamıyoruz. Enable diyorum. Disabled. Enabled diyelim. Şimdi Advanced kısmından Start Device modunu seçip ve şimdi About hakkında Enabled, Security Enabled ve boot'tan ve Exit ve çıktık. Şu anda bilgisayarımız açılıyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorun varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olmadığını düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.